Son görev. Adına türküler yazılan Ağrı. Aldın elimizden Süleyman Can komutanı. Tarih 19 Kasım 2008. Sabah saatleri 10'u 5 geçiyordu henüz. Kara bulutlar öyle bir kuşatmıştı ki çevreyi, göstermiyordu evrene hükmeden güneşi. Gökyüzü simsiyah, asi ve karamsar. Sanki bir felaketin habercisi, gri renkli bulutlar. Yürüyorduk hep birlikte dağların yamacından. O gün doğmadı güneş, doğmazdı ki utancından. Dizlerim tutmadı, İçimde bir yangın, yüreğimdeki acıdan. Birazdan binecektik araçlara, Korucu köyü Sabuncu'dan. Mevsimin ilk karı nazlı nazlı yağarken, sarp dağlardan hainleri ararken, Onur yavrum daha 15'inde fidanken, yürekleri dağladın ey mübarek insan. Silahlar alev alınca irkildim birden. Sonra bir sessizlik çöktü çok derinden. Kör kurşun çıkıverdi hainin birinden. Keşke tutabilseydim o kurşunu tenine değmeden. Esen rüzgar yağan karları savurdu. Müslümanın kitabında hiç hainlik olur mu? Ocağına ateş düştü. Kor oldu. Dilim düğümlendi. Diyemedim oğluna baban şehit oldu. Ocağına ateş düştü, kor oldu. Dilim düğümlendi. Diyemedim oğluna. Baban şehit oldu. Baban şehit oldu.